Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Az önce, az önce dediğim yaklaşık iki saat önce Path of Exile bir üç nokta yirmi altı yamasının bir teaser'ı geldi. Bir eskimiş kitap üzerine yazılmış paraf. Parafta şunu diyor. For the first time in my life, I have found meaning, purpose. A path has revealed itself, winding inexorably toward the Atlas. There are secrets buried there, I know it. Secrets I was born to find. The trail is set and I must follow it to find the originator. Yani çok böyle şey, mistik, güzel gözüküyor. Ben de hemen şöyle, şimdi burada gözüken bir şey var. Bu birisinin elinden, çok iyi tanıdığımız birisinin elinden yazılmış. Yani bu konuda iki üç tane seçenek var. En basiti aslında ortalıktan kaybolan Zana olabilir. Veya, veya Shaper olabilir. Shaper'la ilgili, Shaper'ın geçmişteki gö- görevi hani Map Device denilen şeyi, hani bizim bu Path of Exile iki oyuncuların da kullandığı e, Waystone'ları koyduğunuz o alet. Onu yapmak için kafayı yemiş ve kendisini aslında Atlas'ta kaybetmiş. Atlas, e, Path of Exile bire özgü bir şey. Nasıl anlatayım? Böyle bütün haritaların, bütün bu gittiğiniz, yaratıkları kestiğiniz yerlerin olduğu toplu bir şey gibi düşünün. Hani ekosistem mi desem, o tarz bir şey. İşte onun gerçeklerini, onun gizemlerini keşfetmek için Shaper vakti zamanında işte kendini kaybetmiş. Hatta Zana onu böyle kurtarmaya çalışıyor. İşte Shaper e, muhabbetleri falan var. Path of Exile bir oynayanlar bilirler. Şimdi kimin elinden çıktığı konusunda ilk bakışta şey gözüküyor. Sanki Zana yazmış bunu ve sonradan ortalıktan kaybolmuş. Originator denilen bir varlığı bulmaya gidiyor. O yüzden de işte artık ortalıkta yok. Ya da ondan daha eski bir dönem Shaper'ın ilk zamanlarda hani Onun gözünden mi hikaye olacak onu tam kestiremiyoruz. Burada bazı işaretler var. Secrets I was born to find. Yani burada şu cümle mesela çok tutkulu. Yani doğum, yani burada tam olarak ne demek istiyor onu da çevireyim. İlk defa hayatımda bir anlam buldum, bir gaye buldum. Önümde bir yol belirdi ve bu tamamen Atlas'a doğru gidiyor. Orada bazı gizemler gömülü. Bunu biliyorum. Tam olarak işte şurası. Bulmak için doğduğum o gizemler diyor. Yol önümde açık ve onu takip etmeliyim. Originator'ı bulmak için. Originator da herhalde Atlas'ın kurucusu ya da tanrısı, öyle bir şey işaret ediyor gibi. Ama benim daha çok ilgimi çeken, işte burada böyle bir şey var. Ama esasen burada bir şeyler var. İşte ben geçmişten beri F R P oynayan bir insanım ve bizim D M bizi sürekli, D M'de oyunu yöneten kişidir F R P'lerde. Bizi sürekli böyle şeylerle test eder. Böyle bölük pörçük yazılardan bir şeyler çıkarmaya çalışırız. Ben birazcık bu tarafa odaklandım. Benim esas ilgimi çeken yer burası oldu. Şimdi burada aslında cibiriş. Hiçbir şey okunmuyor gibi. Ama bir yandan da okunan şeyler var. Çok net olarak okunan şey sed. Şimdi sed tek başına bir şey ifade etmiyor gibi ve bunun öncesinde sanki bir şeyler olmalı. İşte blessed ya da cursed gibi bir kalıp olabilir. Ama, ama bakın burada da var ve tek bir kelime olarak kullanılmış aslında sed. Yani burada öncesinde virgül var. Bu eski sanırım Latince'de kullanılan benzer bir kalıp. Bu bir bağlaç gibi ama anlamında. Yani sed'in önünde başka bir şey koymuyoruz. Burada çok bariz gözükmeyen, bir öncesindeki üç harfi gözükmeyen ama şurası por olduğu çok belli olan bir kelime var. Yine aşağı iniyoruz. Burada da bakın tem var. Ve sed'in hemen altında tempor. Tempor ne demek? Zaman. Hatta şeyde falan da var biliyorsunuz kullanımları. Ee, Path of Exile bir ve ikide de çeşitli noktalarda gördüğümüz şey zaman anlamına geliyor.
Onun haricinde şurada tam olarak anlam veremediğim bir bor var. Bu bor neyi ifade ediyor? Öncesinde ne olabilir? Onu çözemedim. Ama şurada çok bariz gözüken bakın bir magna. Magna yüce anlamına geliyor. Yüce bir varlığa işaret ediyor. Şurası bakın böyle bakınca aslında çok belli olmuyor. Ama zoom out yaptığınızda quis ipsum. Quis ipsum. Yani normalde sanırım bunun bir anlamı yok. Birazcık burada ben işte araştırdım. Birazcık da yapay zekaya falan da sordum. Quis kim? Ipsum şey. Hani bir şey o kim anlamında. Böyle bakınca çok bir şey ifade etmiyor gibi. Ama ama şu yukarıda hiç okunmayan bir bölüm var. Bakın şöyle baktığınızda burası sanki tamamen saçma. Ama burası ipsum. Bakın görüyor musunuz? Yani çok benzer gibi gözüküyor. Ipsum. Burası da dolor. Şimdi dolor kısmına geldiğimizde dolor kısmına işte burada birazcık takıldım. Yani sanırım dolor acı anlamına geliyor. Yani şeye falan da sordum birazcık. Ee, yine yapay zeka ile falan da konuştum bu noktada. Dolor. Yani şu kısımda eğer quis ise yani şu quis ipsum burada cümle bitiyor ve başa geçiyor. Burada ama cümlenin sanki sonu var. Dolor. Quis ipsum dolor. Acının kaynağı kim? Gibi bir kalıp sanki. Ve o noktada da şurada çok alakasız bir kelime var. Ektetu. Bakın burada bu ektetu'yu başka bir yerde de kullanmış. Şu kısımda aslında dikkat ederseniz yazı biçimi aynı. Bu bir N değil, U. Yani yan taraftan da kontrol edebilirsiniz. Burada yine ektetur, yani ektetu ile başlamış sanırım. Çünkü bakın burada T çok bariz belli. İkinci bir T de gözüküyor aslında bir kısmı. Ama şey yok. Sonunda R var. Aşağıda yok. Şey gibi hissettirdi bana. Sanki burada bir şey deniyor. Hani böyle Bir ayin, bir büyü parafı gibi sanki. Bir yandan da hani bir şeyi keşfetmeye çalışırken böyle not alırsınız ya, böyle kendi kendinize işte bu nedir, o nedir, ve böyle bulduğunuz şeyleri falan filan. Magna zaten yüce bir varlığa işaret ediyor. Ben bu kelimeye takıldım açıkçası. Hani Ektotu ne olabilir şeklinde. Belki de bir hani öncesinde de bir kelime olabilir. Hani bir harf olabilir daha doğrusu. Şurası. Şimdi şöyle gelip baktığımızda harf araları genelde çok benzer boşluklar var. Şurada sanki bir harf var ya da çizimin bir devamı gibi de olabilir. Yani aslında bu tek bir kelime olabilir. Ektatu. Ama bir şey hani böyle yüce bir varlığa işaret ediyor olsa bu E'nin büyük mü olması lazım? O konuda biraz tıkandım açıkçası. Ya aranızda varsa eğer böyle Path of Exile'ın şeyine hakim olan, lore'una hakim olan fikir verebilir ama şurada bir lit var. Bu lit nedir? Öncesi çünkü sunlit olabilir. Ipsum burada çok net gözüküyor. Quis ipsum. Sonra burada da ipsum dolor. Bu kısım okey gibi. Şu bor kısmını bilmiyoruz. Ama yani genel olarak düşünecek olursak burada bir zaman teması var. Ne demiştik? Tempor. Tempor zaman. Yüce bir varlık, magna, acının kaynağı. Yani zamanda yolculuk yaparak acaba acının kaynağı olan originator denilen yüce varlığı, yani bunları böyle şey yaparak sonunda keşfedip acaba şuraya böyle bir not mu aldı? Böyle bir şey mi yaptı? Benim çok ilgimi çekti. Böyle şeyleri hani böyle okumaya, çözmeye falan bayılırım. Ve bilerek yapmışlar bunu belli. Hani kafa karıştırmak için bakın şey yapıyor burada. İşte bir şeyler yazıyor. Sonra üzerini çiziyor. Hani böyle olamaz diyor. Başka bir şey deniyor. Ve muhtemelen burada şu aşağıda görmediğimiz kısımda artık son kısımda çözüyor. Çözdükten sonra belki heyecanlanıyor burada. Mürekkep falan döküyor. Ve sonrasında böyle bir şey yazıyor. Bunu da birisi not olarak yazıyor. Zan'a giderken birisine bir not yazdı mı?
Hani bir notu falan var mıydı? Bu daha çok çünkü şey gibi hissettiriyor. Sevdiğim bir insana bıraktığı bir nota benziyor gibi. Hani son bir elveda. Hani beni iyi hatırla tarzında öyle bir hissiyat yaratıyor. Ve veda, evet. Veda bu bildiğin. Yani hayatımın bir gayesini buldum. Bunun için doğmuştum zaten. Yani kusura bakma, gidiyorum. Yani bundan hani bulacak olursak varacağımız nokta Originator denilen bir boss gibi bir şeyle Endgame ile alakalı bir şey gibi gözüküyor. Ve Atlas temalı olacak tahminimce. Atlas yapısı tamamen değişebilir. Zaten biliyorsunuz birazcık oynamışlardı bu idollerle vesairelerle falan. Bu bunu kim kullanıyordu acaba ya bu aleti? Hani şeyler vardı ya. Değiştirirsin, şeye bakarsın. Bir şeyleri çözmeye çalışırken daha böyle yakınlaşırsın. Rengini değiştirirsin, incelersin falan. Bunu kullanacak kişi hiç zanalık değil gibi ya bu. Bu sanki başka birisinin aletiymiş gibi hissettiriyor. Hani Shaper'ı çok bilmiyorum. Shaper'ın gençliği nasıl onu da bilmiyorum ama hiç zanalık gözükmüyor. Bu gözünde şey olan kim vardı acaba? Neyse. Nihayetinde gelecek yeni yama ile beraber üç nokta yirmi altı ile beraber Atlas'ın derinliklerine dalacağız diye tahmin ediyorum. İşte bu Voldo'lar belki, işte ne bileyim Shaper'ın hiç bilmediğimiz tarafları, belki Zana ile karşılaşacağız tekrardan orada. Öyle bir şey işaret ediyor ve heyecan verici açıkçası. Çünkü düşündüğümüzden daha derin, daha farklı ve daha da önemlisi craft olmayacak bir lig gibi hissettirdi bana şu yazılan şey, gözüken şey. Güzel gözüküyor. Heyecan verici. Böyle bir teaserla başladılar. Önümüzdeki günlerde belki bunların devamı gelir. Ama dediğim gibi benim acayip ilgimi çekti. Özellikle şu kısım. Bilerek koymuşlar bunu var ya. Çok fenasınız ya. Benim gibi manyaklar vardır. Yani buraya odaklanan falan. Benim bulduğum şeyler bunlar oldu. Eğer kendi tarafınızda böyle keşfettiğiniz Ektetu. Ektetu nedir?
Acaba bir boss mu? Yani şey falan geliyor aklıma. Mesela hiç kalıbı uymuyor da architect to, yani architect şey vardır ya, zamanda bir architect mantığı vardır. Ama hiç ona uygun bir kalıp değil. Çok enteresan. Birçok şeyi aslında görebiliyoruz. İşte Temporu, Sedi vesaire ama bu kadar şeyden ancak bu kadar. Yani yüce bir varlık, zaman temalı, zaman içerisindeki yüce bir varlık ve acının kaynağı olan şey. Bu da herhalde Originator. Evet, böyle bir geçiş yapabiliriz. Bilmiyorum. Yani şimdi gece gece birazcık böyle tüylerim falan diken diken oldu. Ee, güzel yapmışlar. Beğendim. Böyle tematik şeylere bayılıyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda ama benim acayip hoşuma gitti. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde de yine bununla alakalı ekstra teaserlar vesaire görürüz diye tahmin ediyorum. Varsa düşünceleriniz lütfen paylaşın. Benim atladığım, görmediğim, belki kendi keşfettiğiniz. Bu videonun sonuna geldik. Hala bakıyorum bir şeyler bulabilecek miyim diye. Böyle şey arkadaki mürekkebin sıçradığı noktalar işte şu mesela bu şey zaten. Ee, no. Time Machine işte. Ee, Map device, map device. Map device orijinal hali bu. Onun çizimi. Yanlış anlamıyorsam. Neyse tamam. Daha fazla uzatmayayım. Eğer beğendiyseniz bir beğeni, eğer hala takip etmediyseniz bir takibinizi alayım. Ama sonraki gelecek teaserlar için ben heyecanlandım açıkçası. Güzel gözüküyor. Geldiğinde tüketiriz beraberce. Herkese iyi geceler, tatlı rüyalar.